Merhaba İzmir.
Mustafa gel tanıtımını yapalım biraz. Evet. Şimdi İzmir'in ilçelerin en güzelinin birisinin standındayız. Beydağ'da. Beydağ kestanesiyle ünlü. Aynı zamanda coğrafi işaret almış başkanım.
Evet.
Simit dürüm. Ve bu ikisiyle birlikte inanılmaz lezzetlere de şahit olacağınız bir fuardayız.
Evet.
Yiyorum afiyetle başkanım.
O ne? O neydi? Kestane?
Kestane şekeri.
Evet.
Başkanım Kemal Paşa kirazıyla ünlü. Kemal Paşa sadece sanayi konusunda değil, turizm konusunda da yani Paşası sanayi konusunda da en etkili ilçelerden biri.
Aynen öyle tabii. Bir tane.
O yüzden gezilip görülmesi gereken bir yer.
Mutlaka. Buyurun gelin.
Bornova'dan Kemal Paşa'ya geçiyorsunuz. Ondan sonra Ödemiş, Tire ve Selçuk yapıyorsunuz.
Aynen, aynen öyle yapıyoruz.
<laughs> T T I İzmir Turizm Fuarı'nın içerisinde turizme dair her şey var. İzmir sokaklarında Efes Selçuk Belediyesi'nin standı olduğu gibi diğer ilçelerin de o standlar mevcut. Acentalardan tutun da işletmelere kadar her şeyi bulabileceğiniz yerler var. Outdoor'da da doğayla iç içe geçmiş bir turizm anlayışı var. İçerisinde karavanların olduğu, kamping alanlarına ilişkin birçok yerler var.
Çalışmalarınızı izliyoruz. Çok memnunuz sizden.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Sizlerle güzel oluyor.
Sağ olun.
Ortak Kalbimiz buraya gelmiş. Hiç rahatsız olmayın. Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi fuarlar. Sağ olun. Sağ olun. Aa, çok güzel. Sağ olun. Çok güzel oldu. Hop. Visit Ephesus Selçuk. <laughs> Türkiye'de turizmin sembolü Efes Selçuk'tan çıkar. Artemis gibi, Meryem Ana gibi, Celsus Kütüphanesi gibi ve Efes Antik Kenti gibi gururla.